İki Kafa kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Egg Wars'a nasıl girileceğini göstereceğim. Arkadaşlar normalde bugün Egg Wars çekecektik. Ancak Tuna yanımda yok. Ben de tek çekmek istemedim. Direkt giriş çekeyim. Yarın Tuna ile çekeriz diye düşündüm. Yani şu anlık sadece ben size Egg Wars server'ın IP'sini ve girişini vereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle play kısmından Friends'e gelip buradan server ekleme yerine egg nokta oyun GG, oyun GG'ye ait olduğu için böyle oluyor. Arkadaşlar bunu yazıyoruz. Sonra server name'i istediğiniz yazın, ben şey yazacağım. Egg oyun GG yazacağım, diğerleriyle karışmasın diye. Bildiğiniz gibi şu anda toplam 3 tane var bununla birlikte. Neyse bu arkadaşlar girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi server'a bağlanacağız. Yer varsa bağlanacağız. Varmış. Açılsın. Gördüğünüz gibi girdik. Benim IP'imden girdi. Değil mi? Bakın. Oyuncuya varsınız. Sunucuya hoş geldin. IP adresiyle otomatik giriş yapıldı. Siz nasıl giriş yapacaksınız peki yeni girenler? Arama yerine giriş yazıp şifrenizi yazacaksınız. Direkt şifrenize. Kayıt ol mevzusu yok burada. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir şey var. Param mıydı bu, neydi? Heh. Arkadaşlar şurada param diye bir şey var. Benim kaç param varmış? 500 GG. Çünkü ben şunu aldım. Doktor aldım ben. Bunlardan alamıyorsunuz. Merak etmeyin, ben dedim. <coughs> Adam öldürerek veya oyun kazanarak GG kazanıyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi sunucu çok dolu. Orada bir elitronlar var. Bir sürü yetkili var. Yani bayağı kişi var şu an sunucuda. Şurada abi direkt zaten millet oyunları yardırmış yani. 16 kazanma, 11 kazanma. İşte 11 kazanma. En çok öldürenler. İşte burada en çok kim yumurta kırdı. Bunlar arkadaşlar hepsi var. Burada hepsini teker teker okuyabilirsiniz. Kit menüsü burada. Devamı da şurada bu kitlerin. Bu kadar yani arkadaşlar, ben bu videoyu sadece sunucuyu tanıtacağım için bu kadar. Şöyle komutlar arasında yeni bir şey göstermem gerekirse şu GG komutu var. Sizi gerçekten GG yapıyor. Allah, düştüm ben direkt.
Bir sürü yazı var yukarıda. Arkadaşlar GG komutu sizi bir yere teleportluyor. Bakın şöyle. GG yazalım ben. Gördüğünüz yere teleportluyor buraya. Ayrıca arkadaşlar serverda lag yok. Ben videodayım diye biraz kasıyor. Herhangi bir lag veya kasma serverda gözükmüyor. Ben 30 FPS alıyorum videoda sabit. Herhangi bir kasma yaşamıyorum oyun içi. Şu an lobideyiz diye böyle. Burada ne yazıyor derseniz şöyle okumaya çalışalım atlayarak. Kafa var işte. Ya da çılgınlık yapmayıp şuradan okuyalım. Bu bir file zırha benziyor. Neyse arkadaşlar yani sunucu böyle. Burada kitlerin şeyleri de yazıyor, merak etmeyin, bilirsiniz. Para kazanmak için oyuncu öldür, yumurta kır ve oyun kazan. <coughs> Mesela burada bir asil GG var. Böyle arkadaşlar güzel ve eğlenceli bir sunucu. Türkiye'nin 3. şeyi Egg Wars sunucusu, zaten dünyanın 3. Egg Wars sunucusu. Ve server'ın yetkilileri arasında Ertuğrul Cin de var. MCP modları. <clears throat> Her neyse arkadaşlar biz şimdi şundan bahsedeyim. Arkadaşlar önceki videoya 360p'de attım yanlışlıkla. Bir ayarı yanlış yaptığım için 360p geldi en fazla. Bu video 480p olacak. Kusura bakmayın önceki videodan dolayı. Bir de Tuna neden yok derseniz videonun başında söylemiştim ama arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Tuna'nın bir işi var. O yüzden şu an gelemedi. Yarın çekeceğiz onunla birlikte. Egg Wars gelecek yarın. Bunu unutmayın. %100 gelecek hem de. Ben bugün tek başıma çekmemek için şey yapayım dedim. Sadece server tanıtayım. Bilenler bilsin, belki yarın size gelirsiniz diye düşündüm. Arkadaşlar şimdi videoyu bitiririm isterseniz. Like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoya abone olun. Eğer size bir bilgi sağladıysak da yorumlara yazmayı unutmayın. Her neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.